Merhaba arkadaşlar, Gezgin Nilüfer Öğretmen YouTube kanalıma hoş geldiniz. Abone olmadıysanız hemen abone ol tuşuna basınız. Çünkü bu kanal sadece dersler mi? Hayır, neler var? Geziler var. Hangi geziler? Yurt dışı, yurt içi, Çin'den bizim Acıpayam'ımıza. Daha sonra aktiviteler var. Yamaç paraşütü, spor, ders, her şey var. Yani sadece kendiniz değil, ailenizin bütün üyelerini de abone yapabilirsiniz. Evet, şimdi gelelim bugünkü dersimize. Şimdi bugünkü dersimizde neyi işleyeceğiz arkadaşlar? Bugünkü dersimizde kahramanları, neyin kahramanları? Eserlerin kahramanlarını tanıyacağız. Özellikle TM öğrenciler için, sosyal öğrenciler için. Ama tabii ben matematikçiyim, TM'den gireceğim diyorsanız o zaman siz de bu kahramanları öğrenmek zorundasınız. Tabii aslında bu kahramanları bu şekilde öğrenmek değil. Nasıl öğrenmek? Aslında bu kahramanları okuyarak kitabı öğrenmek gerekiyor. Şimdi ben her öğrencime derim ki evet kitap okuyun. Özellikle işte ortaokul döneminde böyle işte hayalperest kitaplar, ondan sonra işte sevdikleri kitaplar onlar oluyor. Diyorum ki artık 9'dan itibaren biraz yavaş yavaş böyle Türk klasikleri, hatta 9 bile geç yani ortaokulda da yani okumak isteyen okuyor. Türk klasiklerine, daha sonra dünya edebiyatı klasiklerini tanıyın diyorum. Ama maalesef öğrenciler yine yapacaklarını yapıyorlar, istedikleri. Sonra lise 3'e ve lise 4'e geldiklerinde artık diyorlar ki evet benim bunu öğrenmem lazım. Aa, bir bakıyorlar ki bu kadar kitap. Ben bu kitabın kahramanlarını nasıl öğreneceğim? Evet, benim bu bir yöntemim var. Bunu geçen gün öğrencim dedi. Hocam dedi, hatırlıyor musun? Üniversitede şu anda derslerde dedi bize dedi bu şekilde işte kitap dağıtırdınız. Daha sonra kahramanlarını çizerek anlatmamızı söylerdiniz. İnanır mısınız dedi. Onlar benim hala hala aklımda deyince ben de bu yöntemi denemeye karar verdim. Evet, yeşille yazmak isterdim ama yeşil biraz soluk oluyor arkadaşlar kamerada. O nedenle yeşili çok fazla kullanamayacağım. O nedenle size siyahla, evet, tahtamızı da iyice şöyle temizleyelim. Genellikle tahta silmesini severim. Öğrencime çok sildirmem. Kol hareketleri yapıyoruz diyorum. Ne güzel diyorum. <laughs> O nedenle. Evet, şimdi nasıl yapıyoruz? Çok bildiğiniz eserlerden gideceğim ilk önce. Sonra da gerileri geleceğim. Mesela arkadaşlar Aşkı Memnu. Görebiliyorsunuz değil mi? Çok yukarıda değil. Benim boy uzun olunca istediğim gibi tabii tahtayı kullanabiliyorum.
Aşkı Memnu, bunu çoğunuz biliyorsunuzdur herhalde. Neden? Dizi olarak oynadı. Tabii kitabı mutlaka okumanızı tavsiye ederim. Asla dizilerle kitaplar aynı değil. Kim oynamıştı? Kıvanç Tatlıtuğ, değil mi? Yakışıklı. Daha sonra Adnan Bey vardı. Evet, şimdi bu kimin eseri bir de? Bir kitabı okuduğunuz zaman mutlaka onun yazarını bilin arkadaşlar. Bu kimin eseri? Evet, bu kimin eseri? Halit Ziya Uşaklıgil'in eseri. Ve Halit Ziya Uşaklıgil hangi dönemde yer alıyor? Servet-i Fünun döneminde yer alıyor. Edebiyatı Cedide diğer adı. Halit Ziya Uşaklıgil'in birçok kitabı sadeleştirilmiş ölümünden sonra, çünkü çok ağır dili ve iyi ki de sadeleştirilmiş, birçok yani kişiye ulaşabiliyor. Yoksa o kitaplar o şekilde kalacaktı. Evet, film olarak da dediğim gibi Aşkı Memnu. Kim vardı bunlarda? Şimdi ben şöyle yapıyorum. İlk baş karakterimiz Adnan Bey, değil mi? Adnan Bey, evet, karakterimiz. Adnan Bey için mesela şöyle yapıyorum. Bir tane, kusura bakmayın resmim çok iyi değildir o nedenle. Yoksa iyi olsa zaten hiçbir sorun yok. Artık ben Cinali çiziyorum. Kusura bakmayın. Bunun saçı yok. Şöyle gözleri yapalım. Gülümsesin. Evet, Adnan Bey. Beyaz saçlı neydi? Yaşlı. Ve kendisinden yaşça çok küçük olan Adnan Bey. İkinci karakterimiz neydi? Burada Bihter. Değil mi? Bihter. Aşık oluyor ve onunla evlenmek istiyor. Ve bunlar birbirlerine aşık değil ama evleniyor. Bihter'i de şu şekilde yapalım. Bihter'i de biraz şöyle bir bayan, süslü, hoş, değil mi? Saçları var falan. Bihter de bu olsun. Sonra Adnan Bey'in iki çocuğu var. Nihal, değil mi? Ve Adnan Bey'in bir yeğeni var. Bu kim? Adnan Bey'in yeğeni. Evet, Behlül, değil mi? Adnan Bey'in yeğeni Behlül. Bu da yakışıklı mı? Yakışıklı. Şöyle buna biraz saç yapalım. Şöyle yakışıklı bir çocuk olsun. Yani gülücükler, şöyle biraz daha gözler falan çekik. Hani dediğim gibi resim konusunda çok çok yeteneksizim. Cinali çiziyorum. Öğrencilere diyorum Cinali çizin. Yani önemli olan sizin anlatmanız.
Şimdi arkadaşlar bu romanda kahraman olarak mutlaka Adnan Bey, Behlül ve Bihter bilinmeli. Ha, zaten bunlardan çıkıyor. İşte diyor ki mesela yazarın eserinde yasak bir aşk yaşanmaktadır. Kendinden yaşça çok büyük olan ama çok zengin, çok varlıklı bir adam olan Adnan Bey ile evlenir Bihter. Ve evlendiğinde mutsuzdur. Tamam, para her şey vardır ama mutsuzdur. Aşk yoktur çünkü. Ve aşkı da Behlül'de bulur. Bunu da daha önce Aşk Kadınları'nda kitaplarında tanıtmıştım. Bunun Batı Edebiyatı'ndaki kimdi? Batı Edebiyatı'ndaki de Anna Karenina'ydı aynı şekilde. Ha, bunlar mutlaka bilinecek. Ha, bunlardan sonra arkadaşlar kim var? Mesela bunlardan sonra Bihter'in annesi var. Bihter'in kız kardeşi var. Daha sonra Madam var. Biliyorsunuz Madam da Adnan Bey'e aşık. Ve ne oluyor? Sonra bu aşk Bihter'in intihar etmesiyle son buluyor gibi. Tamam. Evet, sonra bunu silelim. Bunu siliyorum. Evet, hızlı hızlı şöyle silelim. Peki, ilk realist romanımız neydi? Bu arada ben silerken siz düşünün. İlk realist romanımız. İlk realist romanımız Araba Sevdası, değil mi? Yine şöyle yazıyoruz, böyle. Bunları arkadaşlar kendiniz yapabilirsiniz. Hikaye biçimine getirebilirsiniz. Ve bu eserleri, sözel dersleri çalışmanın en güzel tarafı yatarken eğer bunları okursanız beyniniz bunları tekrar ediyor ve çok iyi öğreniyorsunuz. Bu şekilde tavsiye ederim. Ve daha sonra arkadaşlarınız arasında da böyle oyun haline getirin. Ailenizle de, ailelerse de sesleniyorum. Bu eserin isimlerini mesela bir kaba koyun. Araba Sevdası. Ha, kimindi? Araba Sevdası. Evet, Araba Sevdası kimin? Bu arada ben şunu yaparım mutlaka öğrencilerime. Araba Sevdası nasıl bir tamlamaydı? Ha, sadece edebiyat değil, dil bilgisi de diğerleri de aynı şekilde izleyebilirler. Evet, belirtisiz isim tamlaması, değil mi? Araba Sevdası. Evet, Araba Sevdası kimin eseriydi? Recaizade, şuraya sığmadı. Mahmut Ekrem'in bir eseriydi. Araba Sevdası.
Tamam. Evet, Recaizade Mahmut Ekrem bu eserin özelliği ne? İlk realist roman olması. Değil mi? İlk realist roman. Bunda çok fazla değil kadro. O nedenle daha şanslısınız. Ben bunu da şöyle diye kodluyorum aklınıza kalsın diye. B, P. B, P. Evet, biraz benzin markası gibi oldu. Neden? Burada Bihruz Bey ve Periveş var arkadaşlar. İki karakter Bihruz Bey, Periveş. Evet, Bihruz Bey nasıl bir karakter? Şöyle, bunu tekrar şöyle yapalım. Bihruz Bey, şapkası da şöyle yapalım. Miras yedi bir tip. Miras yedi bir tip. Neden miras yedi? Çünkü o dönemde işte zengin konaklarını satıyorlar, çalışmadan bir şeyler elde etmeye çalışan bir tip. Periveş burada artık kötü kadını oynuyor diyeyim. Bihruz Bey işte çok asil bir aileden geliyor. Bihruz'u görüyor, aşık oluyor. Fakat bu evlilik onaylanmıyor. Yani kendine uygun bir eş görülmediği için. Bihruz Bey de nereden geliyor araba sevdası? Bir araba almak istiyor. Buradan geliyor ismi. Araba sevdası aklınızda kalsın. Recaizade Mahmut Ekrem de arkadaşlar Tanzimat ikinci dönem yazarlarımızdan. Ve ilginçtir yani Ekrem'in oğulları ölmüştür. Şiirleri de vardır aynı şekilde. Sadece hikaye, roman değil. Bunları da daha sonra işleriz. Beğendiniz mi? Beğen tuşuna basabilirsiniz. Arkadaşlarınıza önerebilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum ve paylaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakınız.